Trump örneğinden başladık, Türkiye, dünyanın her yerinde eğer bir siyasetçi görüyorsanız elinde dini çok aleni bir şekilde e, sorun anlarında, kriz anlarında dini referanslara başvuruyorsa o siyasetçinin gücünü değil güçsüzlüğünü not edin ve o yaptığı hareket, o yaptığı hareket az sayıda dindar kesimden insanın belki desteğini ona getirir ki bu dindar insanların zaten büyük bir kesimi muhtemelen o kişiyi destekliyordur. Ama çok sayıda dindarlar da dahil ama kafası karışık olan, tereddütte olan, kararsız olan kişilerin o dini siyasete alet eden kişiden uzaklaşmasına vesile olur. Benim gördüğüm kadarıyla e, dinin Siyasette bu ulu orta en e, kriz anlarında baş sıkışıldıkça kullanılıyor olması. Onu kullananlara yarardan çok zarar getirdi benim görüşüm bu ama büyük bir kesim hala bir ön kabul olarak din kartını çok kolay siyasette iş yaptığına inanıyor ben bu görüşte değilim ve bu yayını da bunu vurgulamak için yaptım.